Komünist toplumların gerçekten bir ideali var biliyorsunuz. Ee, şimdi bu ideale ulaşmak için de pek çok şey yapıyorlar ama asıl idealde daha önce de burada çok defa bahsetmiştik. Dinin kalmadığı, devletin kalmadığı, aile kurumunun kalmadığı, hiçbir ahlaki değerin kalmadığı bir sistemi bekliyorlar. Şimdi ben komünist kitaplardan bir çizim göstermek istiyorum. Bunlar gelecekte oluşacak komünist komün toplumlarının e, resmetmişler bu şekilde. Gösterebilirsek eğer.
Hayalleri bu yani, idealleri.
Hayalleri bu. Bakın ilk başta şey diyorlar, şu en tepedekiler Homo habilis döneminde yaşam, bu şekilde yaşamışlardı. İşte e, ortak kullanım vardı gördüğünüz gibi. Altta da bunun komünist toplumlarda aynı şekilde uygulanacağına dair bir şey vermişler. Aynı çizim, yani aynı şekle dönüşecek diyorlar. Ve bunu da emeğin paylaşımını içeren işbirliğine yönelik davranışlar şeklinde ifade etmişler. Bakın, emeğin paylaşımına yönelik işbirliğine yönelik paylaşımlar. Çok teşekkürler. Şimdi e, burada anlatmak istedikleri ne biliyor musunuz? Yine deminden beri anlattığımız konu, Darwinist toplumlar vardı diyorlar. İlkelden gelişmişe geldik ve e, bu toplumların ilk başlangıcı böyleydi. Böyle bir ortak yaşam vardı. İşte her şey ortaktı. E, o ortamda her şey ortaktı derken mal mülk ortaktı ama çocuklar ortaktı, kadın ortaktı. Hani ortaklık derken böyle bir ortak, ahlak yok.
Evet. Ahlak.
Böyle bir ortamdan bahsediyoruz. Sefaletin artık tamamen yaşandığı. E, herhangi bir düzen yok, ahlak yok, bir herhangi bir kanun yok. Böyle bir kanun içinde her şeyin eşit kullanıldığı ve rezalet çıktığı tabii yani bir toplumdan bahsediyoruz burada. Bu toplumlara geri dönülecek diyor. Şimdi bu toplumun ilk başta var olduğunu kabul ediyor zaten. Yani ilk başta bu homo habilis denen varlıkların olduğunu, daha sonradan onların gelişerek insanlaştıklarını ve onların da o e, ilkel topluluklar içinde var olduklarını, böylelikle her şeyin eşit paylaşıldığını iddia ediyorlar. Böyle bir toplum yok. Yani ilkel toplum diye bir şey yok. Yıllarca çocuklarımız bizim okullarda kandırıldılar. Taş devriydi, işte Cilalı Taş devriydi, şöyleydi, böyleydi, Homo habilis, Homo erectus falan böyleydi. Böyle bir şey yok. Yani bunların hepsi aldatmaca. Darwiniz, Darwinizmle işte böyle bir aldatmacanın içine sokuldu bütün e, çocuklarımız. Komünistler de bunun içine dahil edildiler. Ve şu an ne oluyor biliyor musunuz? Okullarımızda, bizim kendi okullarımızda hala bu eğitim hali hazırda devam ediyor verilmeye. Hala çocuklara cilalı taş devri öğretiliyor. Hala böyle maymun insanlar varmış gibi öğretiliyor. Böyle bir tarih yoktu. Hiçbir zaman olmadı. İnsanlar hep dinle birlikte var oldular. Her zaman ahlak kavramı vardı. Ee, hiçbir zaman bakın Hazreti Adem'den beri uyarılmamış hiçbir topluluk olmadı. Hepsi dini biliyorlardı, hepsi ahlakı biliyorlardı, hepsi güzel yaşamayı biliyorlardı. Aile her zaman değerli ve kutsaldı. Her zaman e, dinin belirttiği kanunlar, kurallar vardı. Böyle bir komün toplumu hiçbir zaman olmadı.
Ve olmayacak da. Yani buna bir özlemdir komünizm. Bunu buraya getirmektir. Boşuna oraya Taksim Komüne pankartını asmadılar e, bu gezi eylemleri sırasında. Böyle bir beklenti içindeler. Kim hoşnut olacak bundan? Bakın, komünist toplumların ilk yöntemi nedir biliyor musunuz? Pol Pot bunu çok e, seri şekilde uyguladı. İlk başta çok fazla vaat verdi işçi e, sınıfına ve köylü sınıfına yönelik. Sonra başa geçtiği anda bütün aileleri parçaladı. Ailenin bir, bir ferdini, mesela eşini bir başka ülkenin, Kamboçya'nın bir başka bölgesine gönderdi. Diğerini bir başka, çocukları ayrı bölgesine. Bir daha hiç birbirlerini göremediler. Amaç neydi biliyor musunuz? Aileyi parçalamak. Çünkü komünist bir toplum aileyi asla ve asla kabul etmez. Bu P K K organizasyonunda da geçerli. Aynı şekilde çocuklar dağa çıktıktan sonra zaten bir aile özlemi, hani diyorlar ya çorba, çorbasını için işte eve dönüş, köye dönüş falan.
Evet.
Böyle bir beklenti içinde değiller, zaten karşısındalar.
Tamamen karşısında zaten.
Bunu bir acizlik olarak görüyor komünist toplumlar, aileye bağlılığı. İşte böyle ahlaki değerleri götüren bir toplum. Beklentileri bunlar. Beklentilerindeki eşitlik bu işte.
Evet.
Herkes böyle ortada bir tane işte avlanmış bir av olacak, herkes eşit diyecek, her şey eşit olacak. Ama yani öyle bir eşitlik değil.
Hep söylüyoruz ya fakirlikte eşitlik diye.
Tabii sefalette eşitlik ve o eşitlik içinde nasıl olacak biliyor musunuz? Hep kavga toplumları olacak o eşitliği sağlamak için onların hayalinde. O kavga toplumlarında da mutlaka sürekli ve sürekli çatışma olacak.
Tabii.
Sürekli birbirini öldüren insanlar olacak. Ama öldürmenin bir suçu olacak mı? Olmayacak. Komünist toplumlarda oldu mu? Milyonlarca insan öldü. Hiç kimse hesap sormadı.
Tabii.
Niye? Çünkü sistem öyleydi. Herkes de kabullenmişti ister istemez. Bunu geri getirmeye çalışıyorlar şu anda.
Evet. İnşallah.
Bir çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Zaten vahşi kapitalizmde eğitilmiş, tamamen maddeyi kendisine esas almış insanlar ortaya konan işte alın eşit hak denen şey zaten parçalayarak tamamını kendilerine almak isterler. Yani komünizm insanları dinsizleştirirken bütün manevi değerlerini kaybederek, kaybettirerek bunu yapıyor zaten. Kapitalizm de aynı şekilde vahşi kapitalizmin içine giren insanlar manevi değerlerini kaybedip sadece bence oluyorlar. Yani sadece kendilerine bir şey elde etmek istiyorlar. Şimdi onun üzerine işte ortak hayat, buyurun toplu, halbuki o sizin kastettiğiniz, komünistlerin kastettiği zihniyet ortak paylaşım, her şeyin ortak olduğu ama tabii ki ahlaki değerler sınırları içerisinde, kurallar içerisinde, yani kadınların ve çocukların da ortaklaşa paylaşıldığı bir ortam değil. Sadece malın, mülkün eşit olarak dağıtıldığı bir ortam ancak İslam ahlakında elde edilebilir. O sizin önceden kapitalistleştirdiğiniz, sonradan komünizme çevireceğini zannettiğiniz ortamda o paylaştıkları avla birlikte zaten birbirlerini de parçalarlar. Öyle bir sistemde asla kurulmaz ki zaten biliyorsunuz bütün bu tarihten verdiğimiz örneklerle anlattığımız sistemlerde <laughs> aynı şey gerçekleşti. Hiçbir zaman bu kastettikleri gibi bir ortam asla oluşmadı.
Evet.